Ne haber gençler? Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Ben de arkadaşlar bugün sizlerle ekran yer paylaşımı nasıl kapatılır onu göstereceğim. Önce ayarlara gidiyorsunuz. Aşağıdan uygulamalar var. Ona giriyorsunuz. Bu Androidler için. Sonra burada böyle bir dişli çark düğmesi var. Bu anahtar bu. Basıyorsunuz. Sonra ise ileri düzeyin altındaki diğer uygulamalar üzerinde görüntüleme. Ona basıyorsunuz. Sonra da böyle evet nereye kapatıyorsunuz. Ama bende olması lazım bazıları. Şimdi bu böyle. Evetse hayır'a çevirin. Ama gerekli olanlar mesela ben mob üzerinde Minecraft gerekli olduğu için yapmadım ama o zaman onlar için değil. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma bir şey. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.